Evet, aracımız nedir?
Aracımız HYUNDAİ İ20 2024 model 0 kilometre.
Hı hı. Hangi sistem?
Bu arabamızda 8 enjektör olduğu için BRC'nin Dual Jet modelini uyguluyoruz.
Hı hı.
Enjektörlerimizi motorun üst kısmına, regülatörümüzü motorun arka kısmına, filtremizi basit bir yere koyuyoruz ki montaj sonrası ustalarımız zorlanmasın diye. MAP sensörümüz.
Hı hı.
Kara düzen montaj olmuyor. BRC'nin bize verdiği montaj şemasına göre montaj yapılıyor. Bu şekilde tam performans ve yüksek tasarruf elde ediliyor. Müşterimiz %40, %45 net tasarruf elde edecek.
Hı hı.
Düğmemiz müşterimizin talebi üzerine bu noktaya konmuştur.
Hı hı.
42 litrelik simit tank mevcut sistemin içerisinde.
Hı hı.
Motor garantisi sistemlerini öğrenmek için videomuzun alt kısmına bakabilirsiniz. LPG dönüşüm sistemlerinde 6 taksit imkanı sağlıyoruz. Direkt enjeksiyonlarda 8 taksite kadar da imkan sağlıyoruz. Aracınıza uygun ürün öğrenmek için bize ulaşabilirsiniz. Yerimiz İstanbul, Ümraniye, Kadosan, Otosanayi sitesinde.